Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte PES 20 oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Tolga var. Tolga hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden en az 20 like bekliyorum. <clears throat> Bugün pesdraft yapacağız Tolga'yla. Tolga Fenerbahçeli, ben de Beşiktaşlıyım.
Aynen öyle.
Takımlarımızı seçelim.
Hemen seçelim abicim. Bir takımdan, şeylikten. Kanka hangisiydi lan? Karıştırdım.
Bir takımdan seç. Juventus, Paris Saint Germain ve
Tamam tamam. Buradan bir Barça alalım biz de.
Paris Saint Germain. Arkadaşlar bir sonraki bölümde hangi takımları alalım? Yorumlara yazın. Yorumlarda yazdığınız takımları da alalım bir sonraki bölümde. Bir de Bayern Münih'i alalım. Bayern München. Ben 4 baba takımı aldım hocam. 4 ligin 4 baba takımı.
Şunları da halleder misin? <laughs> Arda Sarıcı.
Kimi alayım?
Kanka Juventus al, Paris al. Bir de Bayern. Barça var zaten bende.
Juve.
Aynen Juve. Ondan sonra Bayern,
Sonracıma evet.
Paris.
Paris Saint-Germain. Bir tek Real Madrid'de Barcelona çakışıyor burada. Sen Barçacı mısın?
Aynen öyle abicim.
Hocam biz Real'ciyiz.
Allah Allah.
Barça çöp şu an.
Barça çöp mü? Arda Sarı.
3 yapacağım.
Aynen öyle. Hemen şöyle 3 yapalım. Okey.
Şimdi bakalım hangi oyuncular verecek.
Hadi bakayım.
Geçme burayı bir.
Arda Sarı ilk üçün güzel mi sence?
Bakacağız. Ya bana Ronaldo ile Lewandowski verirse güzel olur.
Oho, Navas falan.
Abi Dybala'yı karşıya verdi ya.
İlk benimkini mi gösteriyor?
Aynen. Ronaldo'yu verdi. Mbappe kötü verdi lan.
Mbappe Kanka kalecim.
Çok kötü verdi.
Oğlum bilmiyorum ya. Sana bakalım ama sana bakalım ondan sonra.
Bence çok kötü. Ronaldo, Neymar, Varane. Dedim sana kötü verdi diye.
Oo! Kanka bak şunlardan birisi bana geçmezse neyse.
İşin zor. İşin zor.
Evet onaylıyoruz.
Şimdi bakalım benim hangi mevkilerim eksik, ona bir bakacağım.
Okey abisi. Oyuncu seçimine geç.
Tamam. Geri gel.
Ne oluyor oğlum?
X'e basacağım.
Kanka X'e basıyorum buraya gidiyor.
What? Aa, PES 21'de değişmiş mi lan bu? Dur bir de ben basayım X'e.
Buradan yapak dur.
He, oradan yapacaksın Armutcan.
Heh tamam.
Ben de değişmiş mi diyorum.
Evet Arda Sarı bakma bakayım ben şöyle bir kimi çalsam acaba? <laughs> Şöyle güzel birini çalayım ben.
Aa, benim her yerim iyi ya. Ben memnunum takımdan.
Hey, hey,
Sana bakalım.
hey.
Aa, ben istediğim oyuncuyu almak istiyorum o yüzden.
O yüzden kalecimi alıyor şerefsiz. <laughs>
Hayır hayır. Ben aldım hocam, sen de al.
Kanka dur. Az bir dur. Oğlum sen kim oldun? Ben şöyle hemen alıyorum abisi.
İşte. Sol ayaklı bir oyuncu.
Oğlum bir bakma 2 saniye.
Tamam hadi bakmıyorum.
2 saniye bakmıyordum. Tamamdır.
Şimdi sen kimi almışsındır hiç. Aa, ben direkt
Yine alttan oyuncu seçimine geç diyoruz.
kimi koruyacağımı biliyorsunuz arkadaş. Beni tanıyan kimi koruyacağımı bilir, o yüzden fazla söze gerek yok.
Ronaldo'yu koruyor. <laughs> Arda Sarı. Oğlum sen kimi aldın?
Belki Neymar. Belki Neymar'ı korudum. Allah bilir.
Kanka sen kimi aldın lan?
Allah bilir.
Santrafor'u mu alsam?
Santraforum var diyelim. Kaleciyi mi korusam, ne yapsam ben?
Oğlum
Neyse hemen koruyalım abi seriden. Seriden koruyalım. Evet.
koru hocam, kimi koruyor? İstenmeyen tüy.
Ya istenmeyen oyuncu.
R2 kare. R2 kare direkt.
Aynen öyle. R2 kare hemen. Yapıştır R2 kare. Ve bakalım.
Ve sonuçlar geliyor. Neymar mı?
Ay
Hayır. Abi gitti Neymar ya.
Arda Sarı.
Dybala geldi de Neymar gitti ya.
Arda Sarı alırım Neymar'ını. Neymar'ını alırım koçum. Şimdi senin kimini çalalım? Kimin çalalım? Çal.
<laughs> Hadi hadi hızlı ol hocam.
Arda Sarı. Sakin ol koçum. Herkes sakin olacak. Korumalı oyuncu kanka. Kimi çaldın? Kimin çaldığını söyle.
Vallahi hocam bilmem.
Kimi çaldığını söyle aslanım.
Oyuncu seçi koruyacağım oyuncu mu?
Evet abisi.
Abi elime bakma. Çevir kafanı.
Arda Sarı çok ağlıyorsun ama ya.
Tamam oyna oyna Armutcan hadi.
R2 kare.
Oğlum sen kalecimi mi aldın yoksa?
Ah.
Cross Neymar. X'e bas.
Ne?
Aa!
Abi Neymar'ı yere aldı ama böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Demek ki oluyormuş.
Arda Sarı.
Oğlum Kroos'un gitmesine gram üzülmedim çünkü onun yerinde Dybala'yı oynatacağım.
Arda Sarı ya.
Evet.
Bak şimdi şöyle.
Abi şimdi ben bunu kime alsam? Şu Nübel mi lan 79'luk kaleci? Ben bunun neyini alsam çökertirim bunu.
Kanka hadi senin bekleyeceğiz kardeşim. Saat kaç oldu?
<laughs> Oğlum kime alayım ya?
Sarı hadi ya. Hadi abisi, hadi abisi.
Oğlum değişik bir oyuncuyu alacağım.
Değişik bir oyuncu alacaksın hadi al bakayım.
Vallahi bu yıl çok iyi oynayacağını düşünüyorum. Yani Almanya Ligi'nin,
Ya aldı kalecimi diyor.
hayır, Almanya Ligi'ni uçuracak.
Çok iyi oynayacakmış. Çok iyi oynayacakmış.
Almanya Ligi'ni uçuracak.
Ya R2 kare abisi seriden bekleme yapmayalım.
Ve X'e bas. Aa! Ronaldo kilitli.
Arda. Arda Sarı.
<laughs> İşte böyle.
Arda Sarı sen nasıl bir... Neyse.
Nasıl bir kralsın değil mi?
Ben yıkılmam oğlum.
Yıkılmadım, ayaktayım, kaderimle baş başayım.
Sessizlik lütfen. Sessizlik rica ediyorum.
Kanka benim kadro hepsi şu Davis, gel bakayım koçum sola. Bernard sen bir uza şurada.
Sessizlik rica ediyorum.
Arkadaşlar skor tahminlerinizi şu an durdurup yazarsanız sevinirim. Çünkü ikimiz de gerçekten eşit gibiyiz. Yani hiç belli olmaz. Oo, Bale var lan.
Oğlum izleyicilere yalan söyleme ama çakıyorum her maç Arda Sarı.
Arkadaşlar şu an hayatımdaki en büyük yalanlardan birini atıyor.
Oğlum her maç çakıyorum, şu anda ağlıyorsun ama Arda Sarı var ya.
Vallahi çok yalan atıyorsun. Yani
Ben yalan atmam.
Diğer
Beni tanıyan tanır aslanım bizde. Bizde yalan yok.
ahiret oğlum, hangisini oynatayım? Dybala'yı mı, Müller'i mi, Neymar'ı mı, Sané'yi mi?
Bizde yalan yok aslanım.
Ya ben Sané'yi oynatmayacağım biraz. Abi duygusal bakmayacağım. Buraya da Dybala'yı alacağım. Çift Uf kanka ben seni her türlü yendim.
Evet, hazırım abi, seni de bekliyoruz.
İki dostum var.
Senin Ronaldo, Neymar, Bale. Kardeşim.
<laughs> Benim kadro ateş ediyor şu an.
Bu ne oğlum? Oğlum S-400 getirseydin daha can yakardı.
<laughs>
<laughs> Arada sıra. Bir de kim o? Dybala. Kolay gelsin abi.
Dostlara bak, dostlara.
Abicim kolay gelsin sana. Niye göbeğin yok?
He, ben göbeksiz oynayacağım.
Göbeksiz oynayacağım.
Forma seçim. Tamam, benim bu forma kalsın.
Interesting. Başlıyoruz.
Başla kardeşim.
Hazır mısın?
Ve derbi başlıyor. Kadıköy'de Şükrü Saracoğlu'nda mükemmel bir atmosfer.
<clears throat> Bak şimdi ciddi oturuşumu yapıyorum, hazır mısın?
Yap kardeşim.
Bak.
Bu mu ciddi oturuşun?
Tabii oğlum. Ben rahat oynayınca, yani böyle rahat olunca rahat oynuyorum.
Bu mu ciddi oturuşun?
Evet.
Bak, PES oynayan adam böyle oturursa sırtını koltuğa veya sandalyeye
<laughs>
Well, hello and welcome, no matter where you are, to what is undoubtedly a prestige fixture in the Turkish game between two household names
yaslarsa yenilirse böyle önü doğru eğilir, öyle oynar. Ve Emirates'te Şükrü Saracoğlu değilmiş lan.
Evet, başlıyorum, hazır mısın?
Falan. Tolga şey.
historic city of Istanbul. This one of many derbies
Başla kanka.
Ve 90 dakikalık maç başladı.
involving teams from this city,
Tabi uzayabilir.
Şükrü Saracoğlu'nu kaldırdı PES.
with so many clubs within the city.
Uzatmalar açık mı bu arada?
Fenerbahce hold the upper hand in terms of honours and indeed head-to-head, but in games like this, that might not mean an awful lot.
Bilmiyorum, açık açıktır. Ve iki takıma da başarılar. Ousmane Dembele, güzel bir derbi, zevkli bir maç olmasını istiyoruz.
Whatever happens here, it is always historically
Kimin kazanması umurumuzda değil şu anlık.
<laughs>
hotly contested.
Ya benim değil en azından. Zevkli maç olsun yeter.
Pressure of expectation, pride in colours, and
Evet Arda Sarı.
Marquinhos.
passion of support laid bare.
Kim mi? Sen kimsin?
The Emirates, which has become such a fine landmark, a part of the North London scenery.
Alphonso Davies bu yılın en iyi sol beki bence. Ya performans olarak Robertson'ı geçebilir.
You may call this a friendly.
Odriozola, Gareth Bale, Bale, Gareth Bale, Bale çekti
How clearly doesn't think so.
Sakin, sakin, sakin.
topu, kesti ortasını, Dybala kaleci. Dybala bir orta, Ronaldo ne yapıyorsun?
Surely this time!
Ay Arda Sarı var ya, çok
Arkadaşlar
They won't be deterred from
ballıyım ha.
aynen, kaleci müthiş çıkardı.
trying again, Peter. They have the bit between their teeth now.
Kalecin kim? Neymar.
Kanka ters şeye gel galiba.
Neymar
Aynen ters
Neymar
terstegen.
şeye gel.
clearly became gunite then, just decided to force it.
Bale'dan bu yıl patlama bekliyorum arkadaşlar. Bale ve Sané. Bu iki oyuncudan büyük patlama bekliyorum.
Neymar has a look and has a go.
Neymar bak kaleye, Neymar terstegen.
Oh, and they really should have been made to pay.
Suppa Neymar, durma Neymar, bastır Neymar diyoruz.
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so quickly and very nearly made them pay.
Evet, Ümidi'nin laflarını çalan ben. Marquinhos. Pas geçmedi Niklas Süle. Niklas Süle'den Joshua Kimmich.
Kimmich.
Joshua Kimmich'ten Alphonso'ya.
Davies.
Alphonso. Paulo Dybala.
Over to the left. He has been fouled there.
Dybala'dan Neymar'a foul. Foul verdi.
Ne faul abicim ya.
Ronaldo ile bir gol gelir mi?
Abi dokunmuyoruz ya.
Çok zor. Yok, çok uzak. 49.
Sen buradan gol at.
Evet.
Sen buradan gol at.
100 TL veriyorsun bana.
Tamam veriyorum.
Vermeyen.
Ama önce at oğlum. <laughs> Önce at.
<laughs> Kanka 50 metre be.
The moans and groans are predictable.
40 falan olsa 40-42 belki.
He felt compelled to try.
Oğlum önce at, sonrasına bakarız. <laughs>
Diyorsun o zaman sen önce bu maçı yen be.
Coutinho tries to get it forward quickly. And they've been caught out here.
İzle. Ama abi
Tolga'nı
He gets past his man.
içeride adam yok ya.
Gnabry! Gnabry inanılmazı kaçırıyor.
Oh, so close to what would have been a memorable goal.
Ay! Abi bak benim sağ açıma bak, seninkine bak.
Gnabry might possibly be accused of a little
<laughs> Ay seninki daha iyi.
Kim benim sağ açım?
selfishness, but his endeavour was the bottom
Al bakalım.
<laughs> Bak bakayım. Kim? Bu kim oğlum ya?
Bak seninki 87 Gnabry.
Sağ açık oğlum, sağ açık.
Tamam. So 87.
83 oğlum.
Sola al o zaman, bana ne?
Ya bu sıra. Hayır oğlum. Ben solda diye
Benim Bale'im 84 ama
Odriozola.
alıyorum.
Bale'in ölüsü yeter oğlum.
Dembele'yi oynatıyorum.
Well, they would seem to be trying to expose the centre of that
Bale bir ara dünyanın en iyilerindendi.
Tabii oğlum Real Madrid zamanı.
defence to runners. Makes for some terrific movement.
Değil mi? Ama Ronaldo en iyisi.
Cristiano Ronaldo!
<laughs> Komik mi?
Değil mi?
Great effort, beautifully taken.
Ronaldo mu Messi mi Tolga?
Ah, that's a great effort. There was very little
Ronaldo oğlum.
Sen adamsın işte.
backlift to indicate what was coming.
Bak Barcelona taraftarı Ronaldo diyor. Gerçeği farkına varmış.
Davis.
<laughs>
<laughs> Sen Barcelona'yı daha mı çok seviyorsun Real'den?
Tabii oğlum.
And it's Gnabry.
Oğlum Real Madrid şu anda ölü değil
Niye?
Oh, good take in a good
mi?
Balkan Barça ölü.
area.
Barça çok kötü şu an.
Oğlum Real Madrid de ölü ama.
Showed plenty of zest in
Barça çok kötü.
Marcelo hala şeyde mi?
getting to the ball, but quite
Real Madrid'de mi?
Real de kötü de.
sorted out.
Real şu an iyi şeyden. Kanka Real gol yemiyor gol.
It's a decent ball.
Hep 1-0 2-1 falan alıyor yani.
I think that's offside. Yes, it is.
Barça çok atıyor ama çok yiyor. Ya bilmiyorum, Barça'nın işi zor bu yıl. Chelsea'yi merak ediyorum ya. O kadar transfer yaptılar.
Davis plays it forward.
Oğlum o top orada neye uğradı lan?
Mats Delight, Toni Kroos.
Hoists it forward.
Toni Kroos, Kylian Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Looking to force his way through.
Niklas Süle.
Striding forward, facing goal.
Mbappe'cim ayağa kalk ama böyle böyle olmuyor kardeşim.
Niklas Süle'nin pası Paulo Dybala.
It seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
Paulo Dybala'dan Joshua Kimmich. Ondan Neymar. Neymar'dan Paulo Dybala. Dybala. Ondan Neymar'a. Neymar. Çok iyi geliyoruz. Dybala, Ronaldo.
Çok iyi geliyorsun oluyor aslanım.
Gol olacak şimdi, izle.
İzliyorum. İzlemeye devam ediyorum.
Here's Bale.
Odriozola, Bale. Bale kesti içeri. Dybala. Kaleci korner mi out mu?
Cross deflected
Hakem.
Kaleci değmedi oğlum kaleci.
behind for a corner.
Abi kaleci değmedi ama.
Kanka defansına çarptı. Bale güzel orta. Ronaldo bir kafa.
Ya.
Ters gol.
Oh, Besiktas!
Defansa çarpan top gol.
Abi.
Ronaldo geçme, millet izlesin.
A deflection may or may not have made a
Sü!
Beleş.
difference. No matter, it
Beleş mi?
<laughs> Beleş oğlum.
is his.
Yani arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Mats Delight.
Besiktas get themselves into the lead.
Ya ne yorum oğlum ya. Beleş atıyorsun
Toni Kroos.
Well, that's the
arada sıra.
Ya bırak bu işleri, devlet su işleri.
currency he deals in, and he's come good yet again.
Ben de pas atamıyorum. <laughs>
Never the one to let you down in these situations.
<laughs> Odriozola. Odriozola, Marquinhos, Dybala, Gareth Bale'a.
It's come through and he's had a quick look inside.
Gareth Bale yürü koçum. Gareth Bale, Bale kes ortanı. Bale, Ronaldo 2 mi geliyor?
Oh, well defended.
Coutinho, Dybala.
That had to be done.
Dybala'nın pası nereye atıyorum oğlum? Niklas Süle, Joshua Kimmich.
Kimmich.
Kim mi? Marquinhos, Dybala, Dybala sonuna aldı mı tehlike?
Dybala. He'll have a go.
Dybala! Dybala neler yapıyorsun Dybala?
Abicim ya.
Paulo Dybala mükemmel, geçme.
Through better. Done it again.
Arada sıra götünden <laughs> bal damlıyor.
That was
Pahalı geçmesene oğlum ya.
Abi götünden bal damlıyor ama ya.
You know what was notable in that, Peter, was the fact that he never tried to blast it.
Pahalı Dybala neler yapıyorsun?
He chose placement instead
Abi götünden bal damlıyor Arda Sarı ya.
<laughs> Tamam oğlum anladık yeter.
and delivered a peach.
Allah Allah.
Dembele. Dembele, Alexandro.
Besiktas have a couple of goals without reply.
Alexandro.
It's 2-0.
Arda Sarı.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
Toni Kroos, Coutinho. Top kaybı Marquinhos.
I'm not sure they can gather themselves.
Bale. Dybala, Bale'e. Bu arada arkadaşlar Tolga biraz kötü oynayabilir çünkü ikinci oynayışı çocuğun pesi. Bir el dedik oynayak. Alışsın malışsın da bir elde de alışamazsın abi.
Kimmich goes looking.
Abi alışsın malışsın dedin, geldin beni videoya soktum ya.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi?
Cristiano Ronaldo.
Faul hocam. Hocam faul. Ama hocam bunları düdüğü çal.
And they win it back again.
Ronaldo, Dybala döndü. Bale'a. Bale.
Played out to the right.
Bale. Bale. Faul hocam.
That looks a foul.
Ya faul mal. Abi.
Referee's given it.
Faul, teşekkürler hocam.
<laughs>
Ronaldo mu Dybala? Kimle vursam lan?
Üçüncü golü de atıyor şimdi. İzleyin.
Besiktas with a set-piece chance.
Arda Sarı'yı şu kadar tanıyorsan.
Neymar.
Looking to widen the gap even further here.
Atar mıyım kanka? Zor biraz açı.
Atarsın oğlum, atarsın.
Neymar.
At bakayım.
Neymar.
Attın.
Ne?
Aa, sert şey gel senin ben.
Fantastic save, Ter Stegen.
Neyse.
Zor dedim oğlum çünkü açı yok, anladın mı?
<laughs>
Açı yok, çok zor yani.
Oğlum sen olmayan açıyı da vurursun Arda Sarı.
Besiktas clearly seem to have lost their passing accuracy, something they're obviously going to have to fix pretty quickly now.
Ama kardeşim adamsın. Mbappe, Malbappe, Marquinhos, Kimmi, Dybala, Ronaldo'ya doğru.
Kimmich.
Sü hadi koçum. Ama Dybala'nın golü hakkında ne düşünüyorsun kanka?
De Ligt. De Ligt drives it forward.
Bal mı diyor?
Doesn't get the pass
Abi.
Ama oradan atıyorum hep ya genelde.
he's looking for.
Abi o %100 bal yani.
Ama şeye bal derim direkten girmesine. O biraz şans.
Good work on the right flank.
Ya tabi bal oğlum.
Now, what's next?
Ne şansı bal abi bal.
Dybala Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo goes for goal.
Ronaldo kaleci. Marc-Andre Ter Stegen.
Arthur.
O bir kere olur.
Again, let me mention
İki kere olmaz mı diyorsun?
Yok bir kere olur.
what a wonderful
İzle o zaman.
<laughs> İzliyorum.
stop the goalkeeper pulled
İzliyor musun?
En son izle dediğinde bir şeyler olmuş Arda Sarı.
off there. Really wonderful.
Tamam izle o zaman.
İzliyorum.
<laughs> Bekle dur, izleteceğim ben sana şimdi.
No, that's not the ball he wanted.
İzliyorum.
Emin bekle. Dur dur ben sana izleteceğim. Az bir zaman geçmesini bekliyorum.
That's not going to make it. And here's Dybala.
Öyle mi?
Faul hocam. Dybala. Aha 2.
And Dybala!
Aa!
<laughs> Ben
Gol sandım ha.
Caused a worry or two.
sanmadım.
<laughs>
Ama orada bir fileler oynadı.
Paulo Dybala quickly
Birazcık bir
Değil mi?
realised that he could have a pop,
şeyler oldu böyle.
Aynen bir tırsma oldu.
not the best.
Tabii bir şeyler oldu.
Aynen. Varane indirdi. Dybala. Dybala. Bale bomboş.
Out to the right.
Gareth Bale hava yolları.
Bale going through.
Gareth Bale. Bale. Kes ortası. Dybala gelişine bir şut kaleci.
Girirse bal.
Philippe Coutinho.
Sen de her şeye bal diyorsun.
<laughs>
Kanka niye atak yapamıyor?
It's gone for a throw-in.
Sen böyle değildin hocam.
Ya oyunu biraz çözemedim.
Bir gariplik var. Ama çözemedik daha henüz. Araştırıyoruz.
Aynen. <laughs> Araştırma
Mbappe plays it
Mbappe.
çalışmaları devam ediyor.
out to the wing.
Dembele. Dembele öldü.
Coutinho.
Dembele kalksana be kardeşim ya.
Sen buradan at sana.
Odriozola with the challenge, and he has given away a free kick.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ben buradan at.
Fenerbahçe forması giyeceğim, at buradan.
<laughs>
Ver mi Fenerbahçe forma?
Hayır.
Yeme lan. Onu yiyor da ha.
Ay Arda Sarı.
Neymar.
Neymar. Neymar müthiş geçti. Onun adı Neymar.
Some good play on the left-hand Side now to profit from it.
Ya mal ya, Dybala'yı mı attım ya?
Anladı Neymar, anladı Neymar.
And it's played forward.
Bak Ronaldo tamam hadi.
Onun adı Dembele.
He's got through.
Ne yap, sorduk mu?
Sen ne daha demin söyledin?
<laughs>
<laughs> Arda Sarı.
Bilmem.
Davis.
Sen sormadın mı?
Yo, sormadım.
And it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo Dybala'ya, Dybala Kral Arthur.
Dybala, Arthur. Arthur ne oğlum?
Çilekli lollipop Mbappe.
Mbappe driving forward, a man on a mission.
Kanka sen Abdülkadir'i biliyor musun?
Nasıl bir Abdülkadir?
Has crossed the line, and it's a throw.
<laughs> Şarkı şarkı.
Yok, bilmiyorum.
Abdülkadir. Buradan Ege ile Yasin'e selamlar.
Selamun aleyküm.
Marquinhos, Dybala, Gareth Bale'e doğru, Gareth Bale o yolları. Bale, Ronaldo tekrar Bale'e, Gareth Bale.
Abi yine bal.
Bale, Bale, Bale.
Through the middle.
3 oldu.
Yine bal abi. Bal bal bal.
İlk yarıda 3 oldu. Fenerbahçe tarihi farkı yiyor.
And they are pulling clear here.
Arda Sarı. Fenerbahçe yemiyor oğlum bunları. Ben yiyorum. <laughs>
<laughs>
Finishing doesn't come simpler than that.
Ama Fenerbahçe'yi temsil ediyorsun sen.
Bang in front of goal. Yeah, and all engineered, Peter, by some smart
Bale, Dybala.
Abi.
running and movement.
<laughs>
Bak bak, bu da bal işte.
That's already something to admire, but how
Orada topu çalabilirdim.
Oğlum top bana gelmedi.
about the pass?
Orada biraz da benim balım devreye girdi ama izin vermedi.
Just wonderful. Loved it.
Aynen aynen.
Besiktas take a 3-goal lead and they are romping
Ballarımız kapışıyor kanka.
Seninki daha üstün oğlum. Ya
out of sight.
Aynen.
al işte abi, orada pasa basıyorum.
That intervention was very necessary.
<laughs> Abi ya Coutinho.
Kimmich.
Saçmalama oyun.
Forward it goes.
Neymar.
Ne Neymar, ne Neymar.
In the end, they found themselves penned in, nowhere to go.
İkide bir Neymar.
Ne Coutinho, ne Coutinho, ikide bir Coutinho.
Coutinho.
Coutinho demedi.
Foul and a free kick in a very
Ne? Vurayım mı? Ben vurayım mı?
Coutinho demedi.
dangerous area.
Yok, ben vururum, izle.
Schüller is being told in no
Az sağ çek, sağ çek.
İzle.
uncertain terms that this will be his final warning.
Vur vur. Tam çok biraz sol yap bence.
Çok bastım.
Gol, gol, hadi gol.
Yeah, he's just entered the last
Çok bastım oğlum. O sonuncuyu
Aynen.
chance saloon. One wrong move now and he's in trouble.
basmayacaktım bak. Ben hissediyorum. <laughs>
Vallahi Allah bilir. Ve bakalım ilk yarı bitecek mi arkadaşlar? Varan, Niklas Süle, Odriozola. Arkadaşlar bu arada ben vurayım dedim çünkü Tolga dediğim gibi ikinci kez oynuyor.
Clearly not what he wanted to do. Dembele.
<clears throat> Buradan Polat'a selamlar.
It'll be a throw-in.
Polat anlamıştır bunu. <laughs>
Neyi? Neyi anlamıyorum? <laughs> Ben niye anlamıyorum artık?
Kanka o bilmiyorum, o anlamıştır.
<laughs> Polat anladın mı lan?
<laughs>
Yaz bakayım yoruma.
That's a corner.
İzlediyse burayı anlamıştır yani.
Yes, it is. This possibly the last play of the
Sen buradan gol at.
Kanka son atak.
half.
He he.
Abi Mbappe vuruyor ama Mbappe'nin boyu mu var abi?
Yok mu?
Yok tabii oğlum.
1.80 lan o en az.
Oğlum <laughs> adamın boyu gözükmedi ama orada zıpladı.
Mbappe plays it backwards, and they'll try again.
Oğlum atacağın gibi hissediyorum.
Yanlış hissediyorum kardeşim.
Ve ilk yarı bitiyor.
Dybala.
Bitiyor.
Arkadaşlar Mbappe'nin boyunu yorumlara yazın.
First 45 minutes are up.
Kardeşim tebrik ediyorum.
Maç bitmedi ki.
Oğlum ilk yarıyı kazandım yani, <laughs> tebrik
As easy as 1, 2, 3.
Sağ ol, sağ
ederim.
Really has been that straightforward.
ol canım. İşte tarihi arkadaşlar Beşiktaş her yerde daha büyüktür.
Halfway through the match, but very little to suggest much will change
Herkes haddini bilecek.
Arda Sarı sana şimdi haddini bildireceğim ya.
over the second half.
Aha.
Gel gel.
Sen bu maçı al, Fenerbahçe forması giymeyen adam değil.
The game has already resumed here.
Gel gel.
Tamam mı?
So, 45
Sen bu maçı al,
İzle.
minutes to turn it round.
Fenerbahçe forması giyeceğim.
İzle.
O bu gaza geldi şimdi, atar matar.
İzle.
Sen bana yaptın.
It's a foul. Simple decision for the referee.
Ben bir şey yapmadım oğlum. Oyun yaptı.
<laughs> Kanka golleri ben atmadım, Beşiktaş attı.
<laughs> Abi Mbappe sana görüyor ama ya.
He, adam ol.
<laughs> Arda.
<laughs> Hocam top ondan çıktı.
<laughs> Niye şimdi benim düşünce fikrimi çalıyorsun ki Arda Sarı ya?
Hayır yani sen diyorsun ya golle.
Ama düşünce fikrimi çalıyorsun.
And that has put paid to that.
Ya kardeşim herkes ya bu yani yaptığın hep bu çalma
Tamam.
That will annoy the manager.
değil yani.
They're making themselves too predictable here.
Anladım ben seni. Sen canın gol yemek istiyor. Gel bakayım sen bir şöyle.
Ya he.
It's been intercepted,
Oğlum
Oğlum.
and that will come to nothing.
ya maçı
Oyuncu o bak. Oyuncuları topu tutmasa bir tane
Now it's Neymar.
Neymar, Neymar,
çakacağım böyle.
Neymar!
Neymar, Marc-Andre Ter Stegen.
He Neymar he. He Neymar.
Strike.
Niye oğlum Dybala attı sana?
İzle.
Well, Peter, he clearly
Neymar niye atmasın?
İzle.
felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst
İzliyor musun?
He.
decision he could have made. And here's Dybala.
Ronaldo Bale'a. Bale koş, Bale koş, Bale vur koçum.
Shapes to shoot!
Bale! Offside.
Bak bak o girse var ya harbi bak yine götünden ballı atacak.
Finds himself offside.
Kanka niye götümden damlıyor? Ağzımdan belki damlıyor bal.
Hayır abi ben <laughs> hissediyorum.
<laughs>
O ağzından damlamıyor.
Belki kahvaltı yerken yakışıyor mu? Belki kadınlar kızlar izliyor.
Ya çok özür dilerim kardeşim buradan.
Kimmich.
Şimdi Azrail Nisa izliyorsa yani sıkıntı çıkmasın sonra.
It's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Sadece onlar mı izliyor oğlum, Allah Allah.
Ya başka kız mı var?
Yok mu?
Brilliant interception.
<laughs> Ne bileyim oğlum ben.
<laughs>
Belki var.
Marquinhos.
Olabilir yani tamam.
Yani
İzleyen tüm kızlardan özür diliyorum o zaman.
Mbappe. More than happy to take the muscular approach.
o zaman gol yeme vakti.
O zaman gol atma vakti izle.
Toni
Tolga
İzle.
Kroos.
70'e kadar bir tane atmazsan imkansız çevirmen, onu söyleyeyim.
Well played, he saw that coming.
Bak 3-1 yapıyorum. Neden biliyor musun?
He he he.
Gets away from his Mbappe!
Çünkü 3-1.
Oh, that is an awful
Üçün biri mi?
Aynen öyle.
miss.
<laughs>
Fenerbahce know they can rely on
3.1 abi ben.
Niye 3.1?
the counter, and they've just expressed a warning.
Çünkü bir tane abi yani.
Tolga matematikte pi'yi sen kaç alıyorsun kanka?
And it's Bale.
P mi?
1.
Arda Sarı beynim error verdi bir saniye kardeşim.
<laughs> Dybala!
Dybala. And
Ananı avradını.
Bak yine girse var ya, yine girse bal.
very well to deal with it.
Gene bal der anasını satayım.
Well, Peter, I would
Tabii <laughs>
Kanka Dybala
say it was one
başka ne olacak?
o. Dybala o.
Ya Dybala kim ya?
Dünyanın en iyi sol ayaklı 10 numarası. Alfonso Ter Stegen.
Uy ters çeken yumruğu gel oğlum size hayırdır dedi. Bir tane çaktı ağzına Arda Sarı.
Ama bence en iyisi Oblak City.
Olabilir.
Bence öyle yani. Adam Atletico maçını tek başına aldı. Bale hadi be. Yani şimdi diğer oyuncuların hakkını yemek istemiyorum ama
Ball's out once more.
Kanka dakika 58 ne düşünüyorsun?
oğlum 61'de at da Trabzon'a gönderme yap. Bale kesti.
Bale's cross.
Neymar! Aa, bu da her şeyi tutuyor oğlum.
Abi.
Bu nasıl bir kaleci?
Kanka bir dakika benim balım başladı.
Bale.
Bale.
Balım şu anda.
Bale!
Kanka benim balım şu anda %100
Fantastic save,
<laughs> Aynen.
doldu.
Stegen.
O yüzden bir gol gelebilir yani, hazırlıklı ol.
I can't speak highly enough of the keeper after that save.
Sonra abi gol gelebilir diyorum tamam mı?
Can't stop thinking about it.
Bal diyorum, bir şeyler diyorum.
Hayır.
Well positioned.
Pası veriyorum.
Oh, real danger.
<laughs> Abi.
Şan.
Görüyorsun işte değil mi?
<laughs>
Benim balım da böyle arada sırada.
Goes looking. Kimmich.
Ronaldo, Dybala, Bale. Ya o nasıl
Dybala gets it
He Bale
pas?
out to the wing.
ha. O ne lan?
Ha bir tane aha.
They're actually not getting too tight, which is interesting.
Abi al işte beleş gol.
No. It's a corner.
<laughs>
And the whistle has gone for a ruthless challenge there.
Kanka aklıma şey geldi. Sen dedin ya al işte al Neymar dedin ya. Instagram'da bir tane şey gördüm.
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
Bir tane video. Al işte abi ha denize gittim ne oldu şimdi ha? Diyor ya. Ha işte şimdi denize girdim ne oldu ha? Uçağa bindim ne oldu?
Şimdi denize girdin artist mi oldun lan? <laughs>
And it's been taken straight back.
Adam oldum.
<laughs>
Ronaldo, his goal-scoring skills
<laughs> Arda
Neymar hadi
in
Sarıcığım ya.
koçum.
evident.
Neymar. Ay Ronaldo lan ne Neymar'ı?
Both sides a bit too close
<laughs>
<laughs> Bale, beyin
in possession.
Arda Sarı
yandı.
Promising.
kafayı yedi.
Bale, Bale,
Gets the better of his man.
Bale,
Bale.
Has a go!
bale, bale. Sen bir opera şeyine git
Real
<laughs>
bakayım, opera dersine git Arda Sarı.
chance and a real let-off.
Kanka bu
Sana bale dersi işe
I think
bale
yaramamış.
he deserves full marks for making his way
yapmadan gelmiş. Balesini unutmuş.
<laughs> Sen onu bir
through. It
Yoksa atardı.
operaya uğrattır.
was a cracking run.
Ya da bale yapmış kanka. Ayakları ağrıyor. İpin üstünde duruyor ya. Bale oydu değil mi lan?
<laughs>
<laughs> Bir şey vardı lan Minikago'da.
Allah hiçbir fikrim yok Arda Sarı.
Neydi? Slenderman değil, bir kızın hikayesi vardı, çok güzeldi.
And here's Cristiano Ronaldo. Dybala.
Dybala, Bale 4 oldu.
Gol.
Tolga iptal.
<laughs>
<laughs>
Result no longer in doubt.
Ben pes ediyorum.
It's just about how many.
Neydi? Alessandra mıydı? Cinderella mı?
A truly
Yok, Cinderella değil bu.
Arda Sarı ben salıyorum ha.
wonderful strike, decorated with dip and curl.
Hayır.
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball.
Niye salıyorsun lan? Belki çevireceğim. Pes etme. Fenerbahçeli'ye yakışır mı pes etmek? Demek ki yakışıyormuş.
Great.
Ne diyorsun lan sen?
Aa!
Hayırdır oğlum? İzle. İzle.
Besiktas tear their opponents apart once again.
Bak adamına çarptırarak bile gol atabilecek bir güçteyiz ama canımız istemiyor.
They are utterly ruthless.
Ya he.
<laughs>
Oğlum siz <laughs> Oğlum 2 yıldır ilk 5'e giremiyorsunuz lan.
Neymar
Ya yine beleş gol
Kanka
to get it forward
ya.
12 yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidememek nasıl bir duygu?
quickly.
Sana ne?
Varane with a
<laughs>
<laughs>
slide tackle there.
Ya biz gittiğimiz için biliyoruz.
And here's Cristiano Ronaldo.
Nasıl bir duygu sana soralım o zaman.
Evet.
Niye bana soruyorsun?
It's Chris shoots!
Sen bilmediğin için.
Ben de sana bildiğim için soruyordum Arda Sarı.
Played it wide. I think a little eagerness just got the
Yani anlatılmaz yaşanır kardeşim.
Allah Allah.
better of him. He may have been thinking about back page headlines there.
Aynen öyle. Arkadaşlar Tolga'yla daha çok video gelmesini istiyorsanız like atın. Yani
Kesinlikle abi bak.
That's just very well played.
Kaç like istiyorduk kanka bu videoya?
He
en az 20, en az.
En az 20 abi.
can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
30 bak. 50 like gelsin bu videoya.
Bu video 50 like.
Tamam mı? Bir gün içinde.
Not getting to be better there.
Ertesi gün aynı saatte gene atacağım.
It's a wasted chance.
Atmayan şerefsiz, hadi bakayım.
Kimmich.
Ama 50 like gel. Bir günde 50 like gelecek.
Now the breakaway.
Bir günde.
Bir günde bir de.
Aynen. Bir günde 50 like gelirse ertesi gün bir tane daha atacağım.
And it's Neymar. And here's Cristiano Ronaldo.
Abi kesinlikle like atın bak.
Aynen.
Gnabry.
Like
Varane well to read it and
Hocam hiçbir şey yok.
atmayanın neyi olmasın Arda Sarıcı?
intercepts.
Ya kanka her şey olsun da ayıp eder.
Gnabry. Loose ball.
Yani yaptığı ayıp olur yani.
Who's going to get there?
Davis, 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 Neymar'a doğru.
Dashing forward at pace.
O zaman like atarım, mutlu bir hayatı olsun diyelim.
Davis plays it forward.
Ama atmayanın da olsun ama atanın daha çok olsun.
Aynen, atarın daha çok olsun.
En çok hayatı videolarımızı izleyenin olsun ama değil mi sonuna kadar?
Brushed off the ball there.
Ya kesinlikle.
İzlenme saati lazım. Para lazım lan.
He's found his man.
Gidin izleyin videoları.
He's made sure that that won't get through.
O ne abi ya, kaleci geliyor ya.
Gelemez mi?
Gelemez.
Oğlum Laskopat var ya, bana kızıyor niye kaleciyi açıyorsun diye.
Rafael Varane.
<laughs>
<laughs>
Oğlum o Arda Sarı'nın özel taktiği, siz bilmezsiniz.
Diyor hile yapıyorsun diyor. Kaleciyi açıyorsun diyor.
Bak Laskobat o Arda Sarı'nın özel bir taktiği kardeşim.
Abi 5 geliyor. <laughs>
Onu sadece Arda Sarı ile ben biliyorum.
İzliyor musun Şangol'ü?
İzliyorum.
And a shot!
Göremedim de bir şey. <laughs>
Aaaa, Tag Life! Tag Life ne oldu lan? <laughs>
Abi bak bak bu sefer var ya, nereden bal damlıyor biliyor musun?
This is as ruthless as it gets. Well, I wasn't expecting them to go this
Anladım anladım.
<laughs>
but they have been superb.
Anladım.
Anlayanlar yoruma yazsın arkadaşlar.
<laughs>
It's become a case of men against boys.
Arda Sarı ya abi böyle.
Kanka bir şey diyordu.
Surely.
Böyle.
Oğlum ben var ya herkesi göt etmeye
<laughs>
Nothing wrong with that tackle.
bayılıyorum ya.
Abi böyle bir bal olamaz ama ya.
Ball won cleanly.
Ya Laskopat Ark.
Buram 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 bal damlıyor Arda Sarı.
He he.
He's got away.
Neymar.
Ne Neymar, ne Neymar. <laughs>
Oğlum ne Neymar dediğin de gol veya asist yapmıştı ha.
Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense
<laughs>
Abi o ne ya?
defending.
Bak bot diyor ki illa ki ben alacağım o topu.
He's left his man.
PlayStation sistemi illa ben alacağım diyor o topu. Vur lan ya, mal pas atıyor ya.
Back in, back. Rafael Varane
Hey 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 vur aslanım Toni Kroos.
finds himself eased off the ball.
Geri zekalı. <laughs>
Bale neredesin koçum?
Was on the back foot.
Bale yok oğlum. Onu ben opera dansına yolladım.
Neymar altı mı geliyor?
It's a promising ball.
Bir dakika kardeşim, <laughs> pardon.
Ne yapıyorsun lan?
Going through.
Elim yanlış şeye çarptı da
Yaptığın ayıp ha.
Has a hit!
birazcık.
Aa, Cenabet Ronaldo. Cenabet Ronaldo yapmış Konami. Dybala.
Ah! Well, he caught that sure.
Dybala.
<laughs> El hareketi çekti ya.
No end product. Paulo Dybala with a
<laughs>
Abi bir şutum 25 şut ne lan?
decent crack, but he knew rather quickly he'd got nothing.
Dakika 84 artı comeback gelir.
<laughs> Sen bu maçı çevir.
<laughs> Kanka
Sen bu maçı çevir, kanalı sileceğim.
Ball's come loose and the chase is on.
her bir dakikada gol atmam lazım.
O da imkansız olacağı için.
Bale.
Bale, Dybala, Dybala, faul hocam.
Nereden biliyorsun oğlum?
Teşekkürler hocam.
Surely a foul, free kick.
Abicim buradan Fenerbahçelilerden özür diliyorum.
Dybala. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Şerefimizi taşıyamadık. Buradan Beşiktaş'ın amına koyayım.
And Dybala!
<laughs> Canım sıkkın birazcık.
Yoruma çete Beşiktaşlı
<laughs>
Terrific save.
kardeşlerime bekliyorum.
Fenerbahçelileri de bekliyorum oğlum, hayırdır lan. Fenerbahçe vs Beşiktaş yapıyoruz. Arda Sarı.
Davis.
Chance!
Davis of! Knuckleball oldu kanka.
Keeper always had the measure of that.
<laughs> Oldu oldu diyor. Olduysa ne veriyor? Gol izliyor muyuz chat?
Ne gol oğlum? Sen gol at buradan, tamam mı?
He he.
Ama oradan da oğlum, buradan olmaz artık.
Hits one!
<laughs>
And it's Davis.
O zaman bir orta kafa Odriozola. Kesti ortasını, Ronaldo vuramadı.
Now the cross.
Ronaldo.
Bale al oğlum. Yalnız Bale, Dybala, Ronaldo, Neymar iyi
Toni Kroos.
Abi sen benden birini almıştın ya, o beni çok etkiledi.
dörtlüymüş kanka.
Kimi aldın lan sen?
Dembele. He spotted through
Neymar yok. Dybala, Dybala,
Birini almıştın.
and played it through.
Dybala. Bir tek Dybala'yı aldım.
Abi sal bari son dakika atayım ya.
Ya ne oğlum, atıyorsan at.
And that's been won straight back. Philippe Coutinho!
<laughs> Arda Sarıcığım.
He's put his foot right through that one.
<laughs>
Poorly directed kick from the keeper.
Salacaksan düzgün sal yani, böyle hoşuma gidiyor.
He's given it away. The referee's awarded a free kick.
Abi.
Sol ayaklı biri var mı? Uzakmış. Ya ben vurayım, adamsın. Kanka sol ayaklı biriyle vurmam lazım. Kroos 95.
Uy abi bak ben Kroos'a güveniyorum.
Ama
Atar mı atamaz.
A long ball, but not especially accurate.
kanka sen de yuvarlak şeydi ya.
<laughs> Ya Arda Sarı yine mi yuvarlak ama ya.
<laughs>
Abi bak bu kaçı ne oluyor lan?
Oğlum yuvarlak olsun. Unutuyorum oğlum, ne yapayım?
Lanet.
Olsun, korner oldu, belki atarsın.
<laughs> Atamadım atamadım, kornerden mi
<laughs>
And he's there to clear it.
atacağım? Sal atayım. <laughs>
Bale.
Bitirme hocam şu maçı.
Neymar. Neymar drives it forward.
Ya son dakika gol mü atacaksın Arda Sarı? Bak şu an attı.
Oğlum yalnız gene Laskopat sıraya sen de eklendin.
Done very well to intervene.
Önce Polat sonra Alp.
And that's it.
Tebrik ediyorum abicim.
Out-muscled, outmaneuvered,
Teşekkür ederim kardeşim.
5-0 yeniyorsun.
outwitted.
Sağ ol.
They just couldn't find
Hatta yendim yani.
Arkadaşlar bence harika bir video oldu.
any way into the game, and they are comprehensively beaten.
Lütfen yani siz beğenirseniz biz çekeriz.
Well, how do we look back on that? And we know that derbies can often make
Like atmayı unutmayalım chat.
<laughs> Chat.
for interesting silly.
<laughs> Chat oğlum bizim
They can take
<laughs>
aklımız.
on a
Yayında mıyız şu an?
Kanka olabilir.
personality of their own, and
<laughs>
<laughs>
this one didn't really deserve to have a loser.
Her an yayında olabiliriz bak, bu videoyu izlediğiniz zaman her an yayında olabiliriz.
Arkadaşlar Tolga söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşlar?
That's it for tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me and to wish you all
Kanka like atsınlar, başka bir şey istemiyorum.
Arkadaşlar hepinize sevgilerimizi saygılarımızı yolluyoruz.
a very good
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Yalnız şu gole bakar mısın bak. Attığın ikinci ballı gol bak bak.
Ya boş yapma.
Bak bak. Abi o bal var ya.
Falsoya bak. Amerika'ya gidip Japonya'ya geri gelmiş.
Tamam, videoyu kapat. Kapat videoyu.
<laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.